Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Altın Seri Yayınları organik kimya Ders Defterinden e, doğada karbon kısmını işleyeceğiz sadece. Karbon elementinin özelliklerinden bahsedelim. Karbonun allotroplarından bahsedeceğiz. Ö S Y M'de çıkabilecek soru tarzları e, diye düşünüyorum ben burada. Elmas, grafit, fulleren ve grafen için bunları söyleyebiliriz. E, buradan soru gelme ihtimali vardır arkadaşlar. Yani ne kadar sözel bir kısım olsa da soru gelme kısmı, soru gelme ihtimali yüksektir bu kısımdan. Doğada karbon kısmı. Doğada karbon. Karbon elementi atom numarası altı olan elementimizdi. Elektron dağılımını yaptığımızda bir S iki, iki S iki, iki P iki ile sonlanır. P bloğunda yer alan bir element. Değerlik elektron sayısı dört. Bu yüzden dört A grubunda yer alır şeklinde ifade edebiliriz. Değerlik elektron sayısı dört olduğu için karbon dört Lewis yapısını çizdiğimizde dört bağ yapabilme kapasitesine sahip bir elementtir. dört bağ yapabilme kapasitesinin dışında karbonun farklı bağlar yapabilmesi, yani tekli, ikili, üçlü bağlar kendileri arasında ya da farklı atomlarla, mesela oksijenle e, bağ yapabilmesi ya da siyanürle bağ yapabilmesi, siyanürle arasında üçlü bağlar oluşur. E, çeşitli bağlar yapabilmesi karbonun bileşiklerinin milyonlarca olmasını doğuruyordu. Bunu bir önceki videomuzda da zaten bahsetmiştik. Doğadaki en yaygın elementlerdendir. Elementlerden biridir e, karbon elementi. Karbonun dört allotropu vardır. Bunlardan ikisi doğal, ikisini ise yapay, doğal elementlerden, doğal allotroplardan elde ettiğimiz iki yapay allotropu vardır. Allotrop bir elementin, aynı elementin boşlukta, uzayda birbirlerine farklı bağlanmaları sonucu oluşan yapılarıdır allotroplar. Allotropi diye de ifade ederiz. Bu tür atomlara da allotrop atomlar denir. Mesela karbonun doğal olarak elmas, grafit allotropları vardır. Ee, oksijenin mesela O iki ve O üç dediğimiz oksijen, ozon allotropları. Beyaz fosfor, kırmızı fosfor, siyah fosfor. E, rombik kükürt, monoklinik kükürt gibi farklı elementlerimizin farklı farklı allotropları vardır. Karbonun ise en bilinen allotropları grafit ve elmastır. Daha çok bilinen e, allotropları grafit ve elmastır. Allotrop atomların genellikle fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Kimyasal özellikleri farklıdır. Ee, burada kimyasal özellikten kastımız tepkimeye girme istekleri. Mesela elmas ve grafitin tepkimeye girme istekleri birbirinden farklı. Kimyasal özellikleri farklı olabilmesi de e, allotroplarda bir genelleme. Çünkü O ikinin formülüyle O üçün, yani oksijenin formülüyle ozonun formülleri birbirinden farklı. Bu yüzden kimyasal özellikleri tabii ki farklıdır. Hani oksijenin allotropu O iki, e, allotroplarından biri O iki yapısına sahip, diğeri de O üç yapısına sahip. Oksijen ve ozon. E bunların kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır arkadaşlar. Şimdi Birinci allotropumuz elmas. Şimdi elmas elementine baktığımızda bilinen en sert maddedir. Bu nedenle kesici olarak kullanılır. Yani bir elması başka bir elmasla ne yapabiliriz? Yontabiliriz. Elmas birçok kesici, delici, yontucu aletin ucu doğal ya da yapay elmastır şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi nerelerde bu delici aletler? Cam kesme aletlerinin ucunda elmas var. Ee, başka bu yer delme aletleri, hilt dediğimiz aletlerin ucunda elmas. Matkap uçlarında elmas kullanılmaktadır. Evde sakın matkapların uçlarını yontmaya kalkmayın arkadaşlar. Değerli elmaslar orada kullanılmıyor tabii ki. Elmas elektrik akımını iletmez ama ısıyı iletir. Elektrik akımını iletmiyor ama ısıyı iletir. Şekil düzgün dört yüzlüdür. Her karbon dört bağ yapacak şekilde dizilmişlerdir. Şekli düzgün dört yüzlü, her karbon dört bağ. Demek ki sadece tekli bağlar yapıyorlar. Her karbon atomu etrafındaki karbonlarla dört tane tekli bağ yapar. Bu bağlara A örgülü kovalent bağ denir. A örgülü kovalent bağ e, yüksek erime ve kaynama noktasına sahip olmasına neden olur. Elmasın erime noktası üç bin beş yüz kırk yedi santigrat derece civarlarındadır. Bu yüzden yani A örgülü kovalent bağ olduğundan dolayı, kovalent bağa sahip olduğundan dolayı erime noktaları yüksektir diyebiliriz. Aynı nedenle kararlı yapıda olduğundan tepkimeye girme isteği de çok azdır. Çok yüksek sıcaklık ve basınçta yakılabilir diyoruz burada arkadaşlar. Evet, elmasın burada bir şekli gösterilmiş. Burada elmas e, yapısındaki karbonların tamamı S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Bunu da unutmayalım. Yani karbonlar sadece tekli bağlar yaptıkları için S P üç hibritleşmesi yaparlar. S P üç hibritleşmesi, hepsini yazayım. Hibritleşmesi yaparlar. Elmas tabii ki e, bir ekleme daha yapmak istiyorum. Suda çözünmez. Elmas suda çözünmez gençler. Evet. Devam ediyorum buradan. Hemen şöyle grafit kısmına gelelim. Grafit karbonun en bilindik, en yaygın kullanılan doğal allotroplarındandır. Grafit, kurşun kalem uçlarımız var ya, grafittir onlar. Arı peteğine benzeyen altıgen halkalar şeklindedir. Yüzeyleri parlaktır. Yüzeyleri parlaktır. Alt, arı peteğine benzeyen altıgen halkalar şeklindedir. Elektrik akımını ve ısı iletir. Erime noktası üç bin beş yüz üç bin beş yüz yirmi yedi santigrat derece arasında bir değere sahiptir. Yatay düzlemde her bir karbon atomu üç karbonla bağ yapar.
Demek ki karbonlardan biri ya da karbonun yaptığı bağlardan biri pi bağıdır. Ve karbon bu şekilde üç karbona bağlı tabakalar halinde yer alırken tabakalar arasında zayıf pi bağları vardır. Bu nedenle kırılgandırlar, kaygan bir yapıya sahiplerdir. Bu yüzden kayganlaştırıcı olarak da kullanılır. Yani metal makinelerin yağlanmasında kullanılabilir grafit. Kurşun kalem, pil, makinelerin yağlanması ve döküm kapları. Döküm kapları, şimdi döküm kapları derken metalurjide, yani metal sanayide e, döküm potaları vardır. Döküm potaları yüksek sıcaklık olduğundan dolayı grafit de yüksek ısıya dayanıklı olduğundan döküm potalarının yapımında kullanılır. Karbonun yapay allotropu olan fulleren ve grafenin ana maddesidir diyebiliriz grafit için. Şu şekilde altıgen tabakalar halinde dizilmişler. Aralarında zayıf pi bağları vardır. Bu pi bağlarından dolayı kaygan bir zemine sahipler. Bu yüzden makine yağlamada kullanılabilir arkadaşlar grafit. Elmas ve grafit arasındaki farklardan biri elmas elektriği iletmiyor. E, grafit elektriği iletiyor diyebiliriz o zaman. Elmasta karbonların tamamı tekli bağlar yapmış. S P üç hibritleşmesi yapıyor. Grafitte ise pi bağları içerdiği için S P iki hibritleşmesi yapmış karbonlara sahiptir. Erime noktaları birbirlerine çok yakın. Grafit tepkimeye girme isteği daha yüksektir. Tepkime yanar. Yanma tepkimesi daha kolaydır. Elmasın ise yanması için yüksek basınca ihtiyaç vardır. Bu nedenle e, nedir arkadaşlar? Aralarındaki benzerlikler, farklılıkları bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Tamam. Elmas tepkimeye girme isteği daha düşük, grafit daha yüksek diyebiliriz. Grafit daha kolay tepkime verir. Fulleren yapay bir allotroptur. Fullerenler yapay bir allotroptur. Ee, beşgen, altıgen, bazen yedigen halkaların bir araya gelmesiyle oluşur. Bakın grafit altıgen tabakalardı. Burada ise fullerende ise beşgen, altıgen ve bazen yedigen halkaların bir araya gelmesiyle oluşur. Ee, üç fulleren şeklimizde ya dört pardon düzeltiyorum. Top, çubuk, tüp ve halka şeklinde olabilirler. Elektriği çok iyi iletirler. Bu yüzden süper iletkendirler. Güneş pillerinde, kendi kendini temizleyen boyalarda, su leke tutmaz kumaş üretiminde, hidrojen ve iyon depolama gibi birçok kullanım alanları vardır. Kurşun geçirmez yeleklerde kullanılmaya başlanmıştır. Ee, kurşun geçirmez yeleklerde de kullanılır. Nanoteknolojide kullanılır. Yani çok küçük moleküllere sahip oldukları için ne yapabilirler? Çok büyük küçük boyutlarda oldukları için nanoteknolojide kullanılır diyebiliyoruz arkadaşlar fullerenler için. Evet.
Fulleren ve grafen, grafite uygulanan bir dizi işlemler sonucu yapay olarak elde edilir. Nanotüpler de bu şekilde elde ediliyor diyebiliriz arkadaşlar. Grafen, bal peteğine benzer karbon atomlarının düzlemde altıgen halkalar oluşturmasıdır. Elektrik ve ısıyı hızlı bir şekilde iletir. Yani baktığım zaman karbonun allotroplarından bir tek elmas elektriği iletmiyor sanırım. Değil mi? Grafen de çok küçük boyutlarda olduğundan dolayı bunlar esnek bir yapıya sahipler. Çelikten altı kat daha az yoğunluğa sahip ama esnekliği çelikten on üç kat daha fazla, daha hafif, e, yoğunluğu daha az, esnekliği daha fazla, çelikten on üç kat fazladır şeklinde söyleyebiliriz. Bu nedenle kullanım alanı çok geniştir. Dayanıklı aletler yapımında sıkça kullanılmaya başlanmıştır. Elektrik aletleri yapımında, pil üretiminde, daha hafif ve sağlam uçak üretimi, su geçirmeyen kıyafetler, e, leke tutmayan kıyafetler yapımında, e, hatta ileriki boyutlarda katlanabilir tablet ve bilgisayar yapımlarında kullanılacağı düşünülmektedir. Bunun üzerine çalışmalar vardır grafen için. Evet arkadaşlar, bir grafen yapısının gösterimi burada resimde gö- şey yapılmış, verilmiş. Geçiyorum yukarıya doğru. Şöyle çıkalım. Hı. Grafen işte bir mermiyi nasıl tuttuğunu gösteren bir fotoğrafımız var arkadaşlar. Örneğimizle konuyu tamamlayacağız. Ee, örnekten sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Örnekten sonra hemen e, videomuz var. Daha sonrasında bir videomuz daha var. Bu konuyla ilgili ve bir önceki konumuzla ilgili bir soru çözümü videosu da kullanacağız. Karbon atomunun doğal allotropları insanlığın dikkatini çektiği gibi günümüzde de yapay allotroplar da insanlığın ilgisini çekmeye devam ediyor. Karbon ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Elmas ve grafitin erime noktaları birbirine yakındır. Yakındı. bin beş yüz bin beş yüz kırk yedi civarlarındaydı. İkisi de bir erime noktaları yüksek. Fulleren, grafen ve grafit yapay allotroplardır demiş. Dursun burada. Yapay allotroplardan nanotüpler elde edilmektedir. Grafenden nanotüpler elde edilmekteydi. Grafit hem elektriği hem de ısıyı iletme özelliğine sahiptir. Evet, grafit elektriği iletebiliyordu. Yani kalem uçlarını prize sokarsak çarpılabiliriz. Yapay allotroplardan nanotüpler elde ediliyor. Fulleren süper iletken olduğu için ısı oranı fazla olan yerlerde elektrik iletmek için kullanılabilir ee, diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki yanlışlığımız grafitin yapay değil doğal allotrop olmasıdır. Evet arkadaşlar, cevabımız Bursa olur. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.